beş bin dört yüz adet de bitki, aromatik bitkiler dikilecek ve bu alan bir tabirinizle vaha olacak.
Ürünü burada hem deneyeceğiz hem çiftçimizle tanıştıracağız. Çiftçimize bunun eğitimini de vereceğiz. Böylece hem e, bu e, bitkilerin korunması, e, bilimsel anlamda kataloglanması ve belki çaprazlanarak yeni ürünlere e, altyapı sağlanması, yani enstitü çalışmaları için bir me- merkez olacak. Hem de çiftçimiz için e, bu ürünlerin e, dağıtılacağı bir merkez halinde burası olacak.